Arkadaşlar konu anlatımı ile ilgili çıkmış sorularımızı çözüyoruz. Ben soruları nasıl çözüyorum? Tekniklerimizi nasıl uyguluyorum? Dikkat edersek bütün soru tipleri için aynı mantığı uygulayabilirsiniz. Bu parçanın anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisine bir örnektir? Kenar mahalleler. Bakın bir kere zihnimizde kenar bir mahalle oluştu. Birbirine geçmiş, yaslanmış tahta evler. Bitti aslında, sorunun cevabı çıktı. Bir, içinde olay yok, kişi yok. Sadece dış görünüşle ilgili zihnimizde canlandıracak kelimeler kullanılmış. Devamını okumaya gerek yok. Bu sorunun cevabı direkt betimlemedir. Geldik ikinci çıkmış sorumuza. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangilerine başvurulmuştur? Demek ki birden çok soruyor bize. Köyden kasabaya taşınmıştık. Arkadaşlar bitti. İçinde olay var. Çünkü kişi de var. Kişi varsa bu bizi öykülemeye götürür. Öyküleme. Her öykülemenin içinde mutlaka bir betimleme var demiştik. Ama her betimlemenin içinde öyküleme yok. O zaman burada öyküleme varsa öykülemenin yanında ancak betimleme olur. O zaman doğru cevap C'dir. Saniyeler içinde bu söylediğim teknikleri öğrenirsek bunu rahat bir şekilde çözebiliriz. Geldik üçüncü çıkmış sorumuza. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Demek ki içinde iki anlatım tekniği var ama bir tanesi daha fazla. 20 yaşından fazla göstermeyen bir genç. Şuradan betimlemeyi yakaladık. Çadırın önünde yan yatırılmış el arabasının üstüne oturmuş saz çalıyor. Şimdi buradan da öykülemeyi yakaladık. Demek ki bunun cevabı ya betimleme ya da öyküleme olacak. O zaman şunlar otomatikmen gitti. Şimdi ağırlıklı olana bakalım. Fenerin aydınlattığı alnı ter damlalarıyla kaplıydı. Bakın betimleme. Sazının sapı şaşırtıcı bir süratle aşağı yukarı kayan parmaklarının altında bir canlı gibi titriyordu. Bakın daha çok burada hep gözümüze hitap eden, zihnimize hitap eden bir resim çizilmeye çalışmış. Bu yüzden ağırlıklı olarak o zaman betimleme olur. Bu sorunun da cevabı A'dır arkadaşlar. Geldik bir sonraki çıkmış sorumuza. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisinde verilenlerden yararlanılmıştır? Demek ki birden çok soruyor bize. Bunun için sofrayı hep birlikte oturduk. Bitti. Gerisini okumaya gerek yok. Neden? Çünkü içinde kişi var. Bir de oturma, sofraya oturmada bir olay oldu. Demek ki burada bir öyküleme var. O zaman her öykülemenin olduğu yerde de bir betimleme olduğuna göre cevap betimleme ve öyküleme olur. Başkası olamaz. Doğru cevap A'dır. Geldik 5.
Çıkmış sorumuza. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisinde verilenlerden yararlanılmıştır? Dikkat edin, bu sefer de 3 tane anlatım tekniğini soruyor. Eylül'de Kaçkarların. Bak burası Kaçkar'ı gördük. Biz dedik ki bir yerde coğrafi metin varsa o coğrafi metnin olduğu yerde betimleme vardır. Betimleme. Betimleme bir Eylül'de Kaçkar dedi. Bir coğrafi metindir. Coğrafi bir metin bize ne verir? Bilgi verir. O zaman bilgi verecekse buraya ne yazmam lazım direkt şekilde? Açıklama. Betimleme neyle beraber kullanılırdı? Öyküleme ile beraber. O zaman yine gerisini okumamam gerek yok. O zaman betimleme, öyküleme ve açıklamanın olduğu seçenek benim için doğrudur. Bakın o da buradadır. Bu şekilde saniyeler içinde soruları çözebiliriz. Ama benim söylediğim teknikleri mutlaka konu anlatım kısmından iyi anlamamız gerekiyor. Geldik 6. çıkmış sorumuza arkadaşlar. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmuştur? Demek ki birden çok yine soruyor bize. Soğuk bir İstanbul sabahı. Şimdi zihnimde soğuk bir İstanbul sabahı canlandı mı? Evet, bu bana betimlemeyi verdi. Betimleme neyle beraber kullanılıyordu betimleme genellikle? Öykülemeyle. O zaman devamını yine okumama gerek yok. İlk cümleden ben betimlemeyi yakaladıysam ve burada bir İstanbul sabahını tasvir ettiyse büyük ihtimal yanında öyküleme olacak. Gökyüzünde bulut kaynıyor. Bak kaynıyor dedi. İçine bir de hareketlilik ekledi. Şuradan betimlemeye, şuradan da öykülemeye gittim ve A'yı işaretledim ve geçiyorum. Geldik 7. çıkmış sorumuza. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Söylenebilir. Herkes nezle olur ama herkes saman nezlesi olamaz. Acaba niye? Dikkat ettiniz mi? Bakın burada bir öznellik var. Bir öznelliği yakaladım. İki soru var. Sorulu cevaplı anlatım beni tartışmaya götürür. Tartışma. Peki tartışmanın olduğu cümlelerde ne demiştim? Mutlaka konuşma havası vardır. Tartışmalarda konuşma havası olacak. Ya seçenekte konuşma havasını diyecek ya da tartışma diyecek. Ama burada konuşma havası içinde yazılmıştır dedi. Tartışmalarda konuşma havası vardır. Doğru cevap B'dir. Geldik son çıkmış sorumuza arkadaşlar konumuzla ilgili. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmuştur? Adalarda oturanlar, adalarda oturanlar akşam üzeri iskeleye çıkıp gelenleri karşılarlar, gidenleri uğurlarlar. Gençler arkadaşlarıyla buluşur, yaşlılar çay bahçesinde aralarında söyleşirler. Dikkat ettiniz mi? İçinde kişiler var. İçinde kişiler varsa kişiler ne olur bizi ya öykülemeye ya da betimlemeye götürür. Seçenekte betimleme yok, öyküleme var. O zaman doğru cevap da A'dır.